Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir olasılık sorusuyla devam edelim. Şimdi burada ne diyor? Aşağıda diyor her biri bir ampule bağlı altı anahtarın dördü açık ikisi kapalı durumdadır diyor. Evet, görüldüğü gibi. Can diyor rastgele bu anahtarlardan üçünü ters konuma, yani açıkken kapalı, kapalıyken açık getirdiğinde ampullerin üçünün açık, diğer üçünün kapalı olma olasılığını bize soruyor arkadaşlar. Burada şöyle diyelim. Açıklara A bir, A iki, A üç, A dört, yani açıkların anahtarlarını böyle isimlendiriyorum. Kapalıların anahtarlarını da K bir, K iki şeklinde isimlendiriyorum. isimlendiriyorum. Bu şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi benden istenen durum üç tane açık, yani üç tane A, iki tane kapalı lazım değil mi? Şimdi arkadaşlar burada diyor ki rastgele bu anahtarlardan üçünü diyor. Yani ben bu altı anahtar anahtardan üçünü seçeceğim. Yani hani olasılık yaparken olay neydi? Tüm durumu aşağı yazıyorsun. İstenen durumu da üstte yazıyorsun değil mi? Yani şöyle yazacak olursak arkadaşlar tüm durum nedir arkadaşlar? altı anahtardan üç tanesini seçmek. O burada, burada söyleniyor. Tamam, bunu yaptık. İstenen durum ne arkadaşlar? İstenen durum şu. Açıklardan, şimdi biz üç tane seçeceğiz değil mi? Açıklardan iki tanesini kapalı hale getireyim. Ve kapalılardan da bir tanesini, evet arkadaşlar bir tanesini açık hale getirirsem, baktığımızda toplam açık sayısı bir, iki, üç, kapalı sayısı bir, iki, üç olur değil mi? Mantık bu. Amaç ne? dört açıktan ikisini kapalı yapacağım. iki kapalıdan birini açık yapacağım. Bakın bunu kombinasyon halinde ifade ediyorum. dört açık anahtardan ikisini kapalı yapıyorum. Çarpı diyorum. iki kapalı anahtardan birini açık yapıyorum. Ve böylece üç tane anahtar, bakın iki artı bir, üç tane anahtar seçmiş oldum. Ve en sonunda baktığımız zaman arkadaşlar üç anahtar açık, üç anahtar kapalı şeklinde getirmiş oldum. İstenen durum da arkadaşlar budur. Peki dördün ikili kombinasyonu neydi? dört, üç, iki de bire kadar aç, iki, bir. ikinin birli kombinasyonu ikidir. Bölü altının üçlü kombinasyonu altı, beş, dört, üç adım açıyorum. üçüncü sonuna kadar açıyorum. Burayı düzenleyecek olursak arkadaşlar cevabımız üç bölü beş olarak gelecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diyoruz.